Ne yapıyorsun?
Elimde kaldı.
Fark ettim. Ben o kırılmasın diye oraya koydum.
Ben elimi bu, bu ara neye atsam elimde kalıyor.
Sen hep dikkatsizsin, ondan olabilir mi?
Ben mi yaptım şimdi bunu?
Evet, senin elinde şu an.
O ben mi kırdım bunu?
Senin elinde olan şeyi ben kırmış olamam değil mi? Sökme onu. Çevirsene onu, girer o içine geri. O gaz lambası.
Böyle gaz, ben gazlanması sence hayatımda gördüm mü?
Kapı çalıyor, kapı.
Bak o zaman ayaktasın.
Ay! Ne var alacaklı gibi, alacaklı gibi. Ay! Bir saniye.
Aa!
Hey, aa, maskeli ne oldu?
Yürü git. Dayak mı yedin lan? Bunu da mı yaptın?
Hayır. Hayır.
Sen de mi?
Hii, bunlar kesin kavgaya karışmışlar. Ben biliyordum zaten başlarına bir iş geleceğini.
Oğlum çok güzel olmuş lan.
Ney?
İşte bu. Paraya kıydık.
Kim dövdü sizi? Kim dövdü sizi? Anlat anlat.
Sen şu an neyi takip ediyorsun?
Paraya kıydık.
Neyde konuda? Beyin mi yaptırdın?
Saç ektirdik.
Saç mı ektirdin?
Burnumu yaptırdık.
Hii.
İkiniz de mi?
Bu salak saç ektirmedi. Ben dedim parasını verin diye.
Belli.
Bu çok güzel oldu ha. Arttı. Bak ya.
Şahtın şahbaz oldun değil mi?
Sanki biraz şurası yamuk gibi.
Ayıp. Çok, çok para verdik.
Böyle duruyor.
Bakayım.
Hmm.
Bak.
Sanki bunun da şunu biraz yamuk değil, düz.
Hmm. Seninkine bakayım.
Çok da zorlama.
Git bak benimkine bak.
Bir saniye. Tamam baktım. Maskeli sana bir şey söyleyeceğim. Üzülmek yok ama.
Yamuk yapmışlar.
Ne?
Bence burnunu hiç yapmamışlar. Olduğu gibi duruyor, hatta büyümüş.
Ne diyor bu da bize?
On iki de aynı.
Karga gibisiniz şu an, biliyor musun?
Elleyemiyor da canım acıyor.
Ay! Size kim dedi gidin de burnunuzu yaptırın diye?
Saç da ektirdim.
Hadi bu, hadi bu sadece burun. Hadi bu sadece burunda dolandırılmış. Ya bu? Allah bilir saç yerine ne ektiler? Çim tohum ekmişlerdir buna.
Ee, şey dediler.
Ne dediler?
Kökü nereden alıyorlar saç için?
Kafanın ardından saç olan...
Ne?
Ay pardon, ne oldu? Saçın olmayan yer, olan yerden alıyorlar.
Hala burnuyla oynuyor ya.
Ay!
Oradan mı? Harika. Gerçek.
Ne?
Senin hiç saçın yok muydu?
Yoktu. Gitti, kocam gitti. Babam gitti. Aa!
Şimdi sen iki türlü dolandırıldın ya sen?
Komşular.
Sen en azından tek türlü.
Yetişin komşular.
Hangi komşu?
Maskeli sakin.
Gitti.
Sen orayı düşünme de sen burnunu düşün, burnunu.
Ne yapıyorsun manyak?
Gömün beni diyor sanırım kısa ve öz tabirle.
Oğlum. Burnu kaydırak gibi burnun var diyor değil mi? Doğru.
Allah aşkına bir yan döner misin canım?
Hmm.
Bunun neresi kaydırak?
Sen ne bileceksin?
Bu kaydırak olamamış, yarım kalmış bu.
E acı ya.
Seninki sanki çok düzgün.
Aa!
Bayılma manyak, biz dokunmadık. Senin bu saçma şeyin kuzenin dokundu. Kuzeni miydi bu bunun, neydi?
Sen bunun neysin?
Kardeşim.
Kardeşiymiş.
Kardeşin mi?
Hani kuzenim lan?
Kuzenim dediydin.
Bence o bizi duymuyor.
Konuşan kimdi?
Oh!
Gıdıkla gıdıkla.
Şaka lan şaka. Git lan. Alçı çıkmadı da acımıyor tabii.
O zaman niye nazlanıyorsun?
Belki işte bir çay kahve bir şey getirirsiniz diye.
Sen niye bununla oynayıp duruyorsun? Bir elleşme ya.
Yok. İki insan hastayız biz burada. Ameliyatlıyız. İnsan bize bakar ha. Öyle mi?
Madem ameliyatlısın kendi evine niye gitmiyorsun da bizim başımıza geliyorsun?
Ve sen niye her yere tünüyorsun?
Ya karı bizim şey yaptı. Hanım, kadın. İşte ben onun kedisiyim ama önce niye benim burnumu yaptırmadın dedi. Koydu tekmeyi.
Sence biraz haklı değil mi?
Aa, Alev'in burnu da aynıydı. Sen Alev'den önce kendi burnunu yaptırırsan olacağını o.
Nasılız?
İğrenç.
Şahtınız şahbaz oldunuz.
Ayıp etmiyorlar mı?
Hayır.
Değil mi? Korkma lan!
Neyse artık e, kıçını da yaptırmamız gerekecek.
Oğlum iyi misin lan? İyi misin lan?
Burnu sağlam.
İyi misin oğlum? <laughs> İyi misin lan?
Sana bir şey diyeyim mi? Fazladan arka tabağa da çanağa da e, ameliyat gerekiyor artık. Değil mi? Yok, burnun hala yamuk.
İyi misin?
Bunların ikisi de sakar, genetiği bozuk.
Tamam. Şaka.
Şimdi biraz sonra şöyle düşecek, güleceğim.
Şaka. Salak düzücü duymayı unuttu. <laughs> Oğlum iyi misin lan? Yemek yok mu?
Gidecek misiniz?
Ya biz çok açız ya.
Ne yapalım?
Bana ne?
Bize de pipetle besleniyor zaten. Pipetiniz yok mu?
Çorba mı istiyorsun?
Orası sizin eviniz.
Su.
Çay mı istiyorsun?
Su.
Çay.
Tamam olur. Pipet varsa.
Yok.
Git kendin yap be. Aa, mutfağın yerini bilmiyor sanki.
Gel sana bir sır vereyim.
Hayır.
Otur. Bir gel.
Hayır.
Gel bir.
Senin verdiğin sırlardan hayır gelmiyor.
Ayıp ediyor. Bir gelir misin?
Ne?
Soğuk su.
Hı?
İçine sallama lan! Sallama çay koyunca soğuk çay oluyor. Fuisti oluyor biliyor musun? Kıskanma oğlum.
He he biz de yuttuk.
Aynısını sana da yaptırdık. Bakayım. Ha. Hadi. Hadi ya.
Hayır.
Pipetle çay istedik iyi ki. Çok mu?
Ya biz sana niye çay verelim? Git hanımı.
Para verek.
Koymaz ki hanımı da eve.
Para verip çıkar.
Para verek. Oğlum ba İban ne? Paran mı var lan senin?
Vermediğiniz sürece o çayı gidip kendiniz yapacaksınız hadi.
İban.
Ne İban sen sana güveniyor mu sence İban? Sen sana da güvenmiyorum ben.
Tamam söz bir hafta gelmem.
Ya, çok çok gelmiyor ya. Bir haftadan bahsediyor ya.
O doğru.
Telefonum diyorsun. Ne yapayım onunla?
Telefonda mı yok? Telefon. Ay dur.
Telefondan sen bana benim telefonuma I B A N'ıma yolla diyor.
Salak mısın oğlum? Sussana lan. Sus oğlum sus. Çay.
Git kendin al çayını.
Hadi.
Ağlarım.
Kış.
Darılırım.
Kış. Sen de hadi.
Darılır mısın? Sen nesin?
Uy ay.
Bunu da alın ya.
Uy. Kılları yapmış yeter almışlar.
Gitsene lan, gitsene, yürü. Çarpacağım şimdi. Git çayını kendin yap, bir de utanmadan çay istiyor. Yürüyüşe bak.
Ya sizde bir şey vardı.
Ne vardı? Ne arıyorsun?
Bu işte. Bu ne yapalım be?
O ne de onu yapıyorsun acaba?
Meyve suyu.
Sen şimdi meyve suyunu elimin tersiyle sana içireceğim.
Ne? Konuşmuyorsun ki anlayayım seni.
Ulan.
Aa! Ne yapıyorsun be?
Aa! Aa!
Gel lan buraya.
Aa! Evimde savaş çıkarmayın. Evimde savaş çıkarmayın. O nereye girdi?
Giremedi.
Çıkma.
Sığmadı.
Kendini kedi zannediyor. Kedi nerede bu arada?
Oğlum.
Ah keşke bilsem.
Bak. Kedi mi var burada?
Yok.
Aa, yok yok öyle bir şey.
Aa, in şuradan aşağı.
Ulan, ulan! Kedi mi var burada?
Yok.
Hayır hayır yok.
Yok oğlum.
Gördüğün, gördüğün gibi yok bir şey.
Ulan, oğlum.
Çekil, kış, kış, çık çık çık. Kış, hadi sen de yürü. Tavuk. Bu ne?
Maskeli.
Aa, o benim tablom, çarparım.
Oh.
Bayılma gıdıklarız. Hii.
Sen sen şimdi nane yemedin mi o kafana sen şimdi? Şimdi ben Ekim saçına bir tek tek yollayayım mı?
Oh, oh.
Ya! Buraya gel karga burunlu. Sen siz bana sırayla mı gönderiliyorsunuz lan? Siz bana sırayla mı gönderiliyorsunuz lan?
Kızım merdivenden düşürecek.
Düşsün! Ne kadar umurumda. Hanginiz attı onu?
Kafayı kırdı. Söyle ben sana inanıyorum. Sen bunları bir kovarsın bir daha hiç gelmezler.
Ben şimdi ikisine de bu yastığı yutturacağım. Sen o şu burnunu var ya. Karga. İn lan aşağı! Neredesin? Seni bulursam hiç hoş şeyler olmayacak. Çık. Elma dersen çık, armut dersen çık.
Bence canını kurtar bak. Sakar kuzen. Ah manyak. Söyle bu akıllanmaz. Ben onu uyardım ama dinlemedi. Sen onun kafasına atabilirsin.
Sen.
Hii.
Uçun.
Düşürdün mü?
Yaşasın.
Düştün mü, yattın mı?
İkide bir kaldı bir.
Kızım, kızım, kızım attığını vuruyorsun, yapma.
Yaşasın.
Maskeli.
Benim ne var, saklandım.
Maskeli.
Sus sus.
Maskeli.
Saklandım saklandım sus.
Saklandın mı?
İyi.
Seni bulamaz mı?
Yu. Ay. Oturdum.
Ah. Sen şimdi... Hı! Allah. Sen ölmedin mi ya? Al bunu da git.
Maskeli.
Ah.
Gıdıkla.
Kafama.
Al şu kuzenini git. Kuzen.
Kafama çok kötü vurdu. Beni götür. Çek bana. Ula. Uy. Hop. Allah.
Şimdi geliyor yastık şimdi. Çık dışarı dışarı.
Mecbur gidecek.
Gidin, gidin bak canınızı seviyorsanız gidin. Yoksa o doktora bir daha gitmek zorunda kalacaksınız.
Hadi.
Ben kılları oradan oldurdum elleme.
Gidin. Gidin.
Sen, sen çarparım ama. Çarparım ama. Karga burnun da...
Ma
Öyle lan.
Şaka yapıyorlar la bir de.
bak burun, burnun bozuk.
Bir de şaka yapıyorlar.
Git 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 git.
Seninki kaçıyor. Bence sıra sende.
Bence sen değil, evet.
Seni karga burnuna. Kış. Hadi.
Söyle. Tebrik ederim seni.